Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün bir yine Brawl Stars videosu çekiyoruz. Bence savaş topuna Barley ile girelim.
New customers. It's been a pleasure.
Hayır. Hadi gol atalım. Hadi hadi gol atalım.
Ready for another?
Bana verin topu. Şöyle bir tane. Selamünaleyküm. Ve aleyküm selam.
Bottoms up.
Hadi.
A little strong.
Aferin. Doldu ulti. Adam kale gösterin bana, kaleye getir. Kale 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 kaleye getir onu. Kaleyi göster. Şöyle bir şekilde gol atalım. Kaleyi gösterin bana. Kaleyi gösterin adam, göstermeyin bana.
Ready for another?
Hadi bakayım.
Bottoms up.
Sen de öldün. Allahu Ekber. Öldün sen, öldün. Hadi bir gol atalım da bir sevincim, yeni sevincimiz var yani arkadaşlar.
Another round.
Bir gol atalım, o sevinci size göstereceğim. Bir de ben atarsam süper olur o sevinç var ya arkadaşlar. Arkadaşımız ölmüş gibi. Hayır. Olmaz ki.
It's been a pleasure.
Bu yüzden yine. Evet arkadaşlar doğdular. Vurun. Vurun. Yatın lan kalenin önüne. Kalenin önüne yatın.
Another round.
Her şey yapın, yeter ki gol olmasın o. O yeter ki gol olmasın.
Awfully sorry.
Her şey yapın. Kaleye yatın. Her şey yapacaksınız. Yeter gol olmayacak ama. Gel bana at. Bana bana bana. Anam be. Bu sevinci hemen yapalım. Anam be. Bana atmıyor orada. Ya bu futbol gibi oyun ya. Aferin lan. Aferin. Aferin bakayım. Aferin. Sen duvar arkası mı?
Ready for another?
5, 4, 3, 2, 1. Gel bana, gel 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 gel. Gel gel. Gol!
Happy to serve.
Tekrar oyna diyelim. Bir tane daha oynayalım.
New customers.
Tamam tamam evet.
What was that?
Gel, gel, gel. Gelsene yavrum, gel, gel, gel. Evet. Yanıyoruz. Evet arkadaşlar, kardeşim var, o gitti. Yanıyoruz, yanıyoruz. Yanıyoruz. Bir çare bulun. Buna bir çare. Yok mu buna bir çare?
Been a pleasure.
Yanıyorum.
Another round. Ouch. Whoopsie.
Evet, işte bu. Anam be.
Been a pleasure. Ready for another?
Anam be. Takıma bir de yapalım ki. Bu totemdir arkadaşlar. Benim totemim.
This one's on the house.
Anam be. Benim totemimdir. Gel, gel, gel. Gol yedik mi?
My bad.
Totem tutmazsa. Takım yok, takım.
New customers.
Olmadı. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Bye bye. Arkadaşlar bu sefer bir değil.